At yakalayayım.
Yakala.
At.
<laughs> Yakala.
Ah.
Aha gitti.
Hmm. Çiçeklerimizi de koyduk vazomuza. Yalnız Canan'la Kaan'ın sesi kesildiler bir. Ne yapıyorlar acaba bunlar ya? Bir bakayım içeriye. Bakayım, sesleri geliyor. Ne yapıyorlar bunlar? Aa, ne yapıyorsunuz siz?
Çikolataları
Aa, ben mutfakta iş yaparken bütün abur cuburları buraya mı taşıdınız? İnanmıyorum size. Bu kadar. Aa, <laughs> şuna bak sen. Bana diyor bir de ister misin diye. Neler yediniz bakayım? Bütün paketleri boşalttınız mı yoksa? Olamaz ya. Hayır. Bütün abur cubur zulasını patlatmışlar arkadaşlar. Şunlara bakın. Hayır, açma. Açma, hala yiyorlar. Birbirlerine de ikram ediyorlar. Bak şunlara, bak şunlara. Bırakır mısınız onları? Hepsi birden yenir mi? Hii, bir araya gelmişler. Şunlara bak. Bırakın çabuk, bırakın. Başka neler yediniz? Hmm, başka neler yediniz? Çabuk gösterin bakayım bana.
o bisküviden bir buçuk paket falan yedik.
Aa, bu kadar abur cubur dokunmayacak mı anneciğim size?
Şunun yarısından fazlası bitti işte.
Hii. Aa, bakayım bakayım bakayım.
Şunlar bitti.
Allah'ım, burada neler var?
İşte şu çikolatalar falan işte. İşte. Bunu da yiyeceğiz.
Burada neler var? Ay, her şeyi boşaltmışlar. Bu kadar çok abur cubur yenir mi? Bırakın artık, hasta olacaksınız.
Hayır. Hadi abi bitirelim. Hadi abi bitirmeye devam.
Hayır hayır.
Bitirmeye devam.
Bunu da açalım.
Bırakır mısınız?
Hmm, güzelmiş.
Sizi gidi yaramazlar sizi. Kancığım. Yeter ama artık.
Hmm.
Bak. Şaka yapıyorum zannediyorlar ya. Hala yiyorlar. Bana da verin o zaman. Bitirmeden ben de istiyorum onlardan.
Al.
Hmm. Ver, ver.
Hayır.
Aa, ver. Ver, <laughs> ver.
Vazgeçtim Ege. Vazgeçtim.
Ver çabuk. Ver. Ben de, ben de, ben.
Hayır.
Aa, beni de kandırıyorlar bir de ya.
Hadi yakala.
Şunlara bak.
<laughs> Yakala.
Ha, at, at yakalayayım. At.
Yakala.
Ah.
Aha gitti. <laughs> Nerede?
Ben, ben veririm, ben veririm.
Hmm.
Attım anne havada.
Hani nerede, nerede, nerede? Nerede? Yok. Hmm, ben de istiyorum ya. Bütün bisküvilerimizi yemişler.
Atıyorum, attım.
Şunlara bak. Her şey burada.
Su bardağını da dökmüşler oraya. Döktünüz mü?
İçtik.
Hmm. Yeter artık, yeter. Bunlar da benim artık. Benim bunlar. Benim, benim. Benim. Bunlar da benim.
Hadi.
Burada daha kaldı mı? Yemişiz hepsini.
Şimdi ben size gösteririm. Şimdi ben size gösteririm. Her şeyi alacağım oradan.
Hayır.
Yeter yediğiniz.
Hadi abi kalkan.
Hmm.
Burada var mı? Kalmamış burada.
Sizi gidi yaramazlar.
Neyse bunlar yeter.
Bu kadar çok yemek yenir mi? Abur cubur yenir mi? Yemek yeseydiniz bari.
Bir tane şeker. <laughs>
Hmm, şeker de yemiş. Tamam, yeter artık. Karnınız ağrırsa ben sizi gö- doktora göstermeyeceğim, götürmeyeceğim o zaman.
Yiyeceğiz biz.
Hmm. Bebiş mi oldunuz yoksa? Söz dinlemeyen bebişler olmuş bunlar.
Evet.
Anne.
Zaten bebiş olmasaydınız sözümü dinlerdiniz.
Enga. <laughs>
Anne.
Hmm. Hiç de öyle gönlümü alamazsın.
Kardeş.
Bu kadar çok yedikten sonra benim gönlümü biraz zor alırsınız. Bırakın artık bakalım hadi. Hmm. Her şeyimizi yediler, bitirdiler. Mutfakta hiçbir şey kalmamış.